Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta ilimizi temsil eden Ispartaspor geride bıraktığımız hafta sonu deplasmanda Kastamonuspor'la karşı karşıya geldi. Ispartaspor grup lideri Kastamonuspor'la oynadığı maçın ilk yarısında Kubilay Türk Yılmaz'la yakaladığı fırsatı değerlendiremedi. Ispartaspor'da kaleci Türker Dırdıroğlu ise kurtarışlarıyla maça damga vurdu. 90 dakika sonunda karşılaşmadan gol sesi çıkmayınca Ispartaspor lider Kastamonuspor deplasmanından bir puanla döndü. Kastamonuspor ise Ispartaspor karşısında aldığı beraberlikle liderliği Sarıyer'e kaptırdı. Oynadığı 11 maçın sadece birinden galibiyetle ayrılan Ispartaspor'un 7 beraberliği ve 4 mağlubiyeti bulunuyor. Grupta 10 puanı bulunan Ispartaspor 14. sırada yer alıyor. Öte yandan Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta hafta sonu oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç şöyle oluştu. Sincan Belediyesi Ankara Spor 1, Kırklareli Spor 0, Karaköprü Belediyespor 2, Altınordu 4, Beykoz Anadolu Spor 1, Kepez Spor 0, Altay 1, Sarıyer 5, 24 Erzincan Spor 2, İskenderun Spor 1, 1461 Trabzon FK 0, Adana 01 Futbol Kulübü 0, Fethiye Spor 0, İnegöl Spor 0, Kastamonu Spor 0, Isparta Spor 0.